Son zamanlarda üç yıldır depresyonla mücadele eden Hatay'da yaşayan Barış'ın hikayesini siz de görmüşsünüzdür mutlaka. İşte depresyon ne yazık ki bazen tam olarak böyle gözükebilir ama bazen hiç anlaşılamayabilir. Çünkü depresyonun tek türü, tek bir yansıması yoktur. Hele de hepimiz bu kadar eşsizken. Peki daha depresyonu tanımıyorken onunla nasıl mücadele edeceğiz? Merhaba, ben Damla. Bugün biraz depresyondan bahsedeceğim. Aslında bu benim değil, eşimin hikayesi. Ama merak etmeyin, anlatmadan önce ondan izin aldım. Videoma başlamadan önce kısa bir dipnot düşmek istiyorum. Bu videonun içerisinde kendine zarar verme, intihar gibi unsurlar geçecek. Eğer bu unsurlardan tetikleniyorsanız lütfen videoyu izlemeye devam etmeyin. Ve tekrardan belirtiyorum, ben bu konuların uzmanı değilim. Herhangi bir şekilde teşhis, tedavi üzerine konuşmuyorum. Sadece kendi deneyimlerimi paylaşıyorum. Eğer bir sorununuz olduğunu düşünüyorsanız veya kendinize zarar verme gibi bir düşünceniz varsa lütfen vakit kaybetmeden bunu sevdiğiniz bir insanla ve bir uzmanla paylaşmaktan çekinmeyin. Şimdi gelelim bizim hikayemize. Geçen sene Temmuz ayı civarında eşimin bana karşı, hayata karşı çok fazla ilgisizleştiğini fark etmiştim. Ve zaman zaman ona sitem eden bir yerden soruyordum. İşte neyin var, niye böylesin, neden benimle eskisi kadar ilgilenmiyorsun, hiçbir yere gitmiyoruz, bir şey yapmıyoruz, yaşlı gibi yaşıyoruz vesaire vesaire. Ama ondan hiçbir zaman tatmin edici bir cevap alamıyordum. Çünkü aslında o dönem kendisi de ne yaşadığını tam olarak bilmiyormuş. Bir gün hiç unutmuyorum, denize gitmiştik. Böyle denizin ortasında dubalarda oturuyoruz işte. Bana dedi ki sana bir şey söyleyeceğim ama işte çok fazla endişelenip korkmanı istemiyorum. Sadece paylaşmak istedim seninle dedi. Ben de tamam dedim, ne kadar mümkünse endişelenmemek. Ve bana dedi ki işte son zamanlarda, son üç dört aydır kendime zarar vermek istiyorum. İşte arabayla giderken, seyahat ederken direksiyonu bırakmak istiyorum. Yaşamaktan hiçbir keyif almıyorum. Yaşamak bana keyif vermiyor dedi. Tabii ki ben de o anda çok yoğun bir çaresizliğe, endişeye kapıldım ve ağlamaya başladım. Ama olabildiğince onu anlayan, daha sakin, daha empatik bir yerden yaklaşmaya çalıştım. Çünkü orada konu ben değildim. Onun hissettiği şeydi. Neyse, bu, o bana bunu söyledikten sonra tabii ki üzerine konuştuk. Ona ne hissettiğiyle ilgili sorular sordum vesaire ama hemen bir psikologdan randevu aldık ve bizim aylar süren majör depresyon maceramız başladı. Maceramız değil de mücadelemiz demek daha doğru olur belki de. Bu süreçte farklı terapi yöntemleri, farklı uzmanlar, farklı ilaçlar girip çıktı hayatımıza. Yaklaşık üç dört ay boyunca terapi veya tedavi amaçlı olmadığı sürece dışarıya hiç çıkmadık neredeyse. üç dört aydan sonra da çok kısıtlı bir şekilde çıkıyorduk aslında. Çıkıyorduk diyorum çünkü ben bu süreçte eşimin daima yanındaydım. Çünkü kendine zarar verme düşünceleri vardı yoğun bir şekilde ve kendisini takip eden bütün uzmanlar da onun takip altında tutulması gerektiğini önermişti. Dolayısıyla ben daima onun yanındaydım bu süreçte. Yani aslında birlikte yaşadık bu süreci. Hatta bir dönem can güvenliği açısından Psikiyatristi onun hastanede yatmasını önermişti ama o bu süreci evde benimle geçirmek, benimle atlatmak istediğini, benimle daha iyi hissettiğini söyledi ve birlikte geçirdik bu süreci. Dışarı çıkamıyorduk diyorum. Mesela o üç dört aydan sonra başlayan dışarı çıkmalarımız da dediğim gibi çok kısıtlıydı. Dışarı çıkmak onu tedirgin ediyordu. Kendini çok rahatsız hissettiğini söylüyordu. Sesten, gürültüden yoğun bir rahatsızlık duyduğunu söylüyordu mesela. Bu hayatta en sevdiği şey film, dizi izlemek, saatlerce belki bunları yapmak. Ama o dönem boyunca bir tane dizinin bir bölümünü bile bitirdiğini hatırlamıyorum ben. Uyuyamıyordu mesela. Herkesi böyle baygın şekilde uyutan ilaçlar onda fayda etmiyordu. Aslında hepimiz eşsiz derken de bunu kastediyorum. Yani her ilaç her insanda aynı etkiyi de yaratmıyor veya iki farklı ilacın bir insanda yarattığı etki farklı olabiliyor. Mesela bu süreçte işte çok üzgün, çok mutsuz olan birisinin yemeden içmeden kesilmesini bekleriz. Ama aksine o ilaçların etkisiyle daha fazla yiyor. Hatta o dönem epey bir kilo almıştı. O süreçte yoğun şekilde kendine zarar verme düşünceleri olduğu için dediğim gibi ben sürekli yanındaydım. Örnek veriyorum, tuvalete gittiğinde uzun süre kaldığında veya ben tuvalete gittiğimde uzun süre kaldığımda çok tedirgin oluyordum. Acaba bir şey mi oldu, bir şey mi yapacak kendine diye. Yani o bu süreçteyken yaşamayı unutmuştu ve biz birlikte tekrardan yaşamayı öğrendik onunla aslında. O kadar yoğun ilaç kullanıyor, o kadar çok yoğun bir şekilde terapi görüyordu ki ve ben de sürekli işte onunla telkin edici bir şekilde konuşuyordum ki artık bir yerde sonuç görmeyi istiyordum. Yani gözünde bir parıltı bile olsa görmek istiyordum ama ne yazık ki göremiyordum. Eşim her zaman kendini unutan, kendini arka plana atan, önemsemeyen insanlardan olmuştu. Mesela ben asla kendi rızasıyla gidip de kendine bir şey aldığını ya da işte benim şuna ihtiyacım var, şunu almalıyım dediğini hiçbir zaman hatırlamıyorum. İlla benim işte aşkım bak şunu, şuyun eksik, şuna ihtiyacım var, hadi gidip alalım demem ya da zorla almam lazım. Ama konu bana geldiğinde ben her şeye layığım, her şeye ihtiyacım var, her şeyi alabilirim, hiç sorun değil. Aman annem üzülmesin, aman eşim kırılmasın, aman kimse zarar görmesin. Yardım almayı sevmez, yardım almaz. Yardımı sizin ona teklif etmeniz gerekir. Hatta zorla yardım etmeniz gerekir. Ne kadar zorlanırsa zorlansın, kendi işini kendi halletmeye çalışır. Kimseden bir şey istemeyi, kimseye minnet etmeyi, kimseye borçlu kalmayı sevmez. Bu kimseden kastım çok uzak insanlar değil bu arada. Bizim için de geçerli. En yakınlarından bile bir şey isterken sürekli tedirginlik yaşar. Ama işte yıllarca böyle yaşarken kendinin de bir insan olduğunu, ihtiyaçlarının olduğunu unuttuğu, göz ardı ettiği için artık içindeki benliği resmen beni de gör, ben, ben de buradayım demeye başladı. Ve işte ortaya böyle bir tablo çıktı. Depresyon için her zaman somut bir sebep olmayabilir. Yani bir insanın depresyona girmesi için çok sarsıcı, bariz bir olay yaşamasını bekleyemeyiz. Ama maalesef böyle bir algı var toplumumuzda. Ya sen ne yaşadın ki? Birini mi kaybettin? Bir şey mi oldu? Niye böylesin diye düşünürüz.
Acı çekmek için somut bir sebep ararız daima. Ama bazen bir insan sadece kendisiyle mücadele verdiği için bile depresyonda olabilir. Geçmişte yaşadığı ama yeteri kadar önemsemediği veya onun o kadar travmatik olduğunu düşünmediği bir olay da depresyona sebep olabilir. Çocukluktan gelen anılar, etrafında yaşadığı olaylar, çok çok fazla değişkeni var bu konunun ve herkesin psikolojik dayanıklılığı aynı değildir. Çok mutlu insanlar bir gün ışığını kaybedebilir. Çok güçlü sandığımız insanlar aslında o kadar güçlü değildir veya çok güçsüz sandığımız insanlar aslında çok güçlüdür. Mesela vurdum duymaz sandığınız, kafaya hiçbir şey takmadığını düşündüğünüz insanlar aslında içeride çok fazla şey yaşıyor olabilir. Mesela eşimi kendisi bile böyle sanardı. Yani ben vurdum duymaz bir insanım derdi kendisi için. Ben de öyle düşünürdüm onun için. Ben her şeye böyle biraz daha endişeli bir yerden bakan bir insan olduğum için o her zaman böyle daha rahat olan taraftı. Ama öyle değilmiş aslında. Sadece ben duygularımı sesli yaşarken o sessiz yaşamış. Kendisi depresyona girince bu yaşadığı şeye uzunca bir süre somut bir sebep arayıp ya ben ne yaşadım ki, niye böyle hissediyorum diye kendini zorbaladı aslında. Dediğim gibi depresyonun çok fazla çeşidi var. Mesela ben de distimi teşhisi almıştım. Yani bir nevi kronik depresyon gibi bir şey. Sürekli belli seviyede bir umutsuzluk, mutsuzluk yaşıyorsunuz. Ama hayata devam edebiliyorsunuz. Yani o depresyon sizi öldürmüyor ama <laughs> güldürmüyor da. Mesela kimisinde agresyon, ajitasyon görülebilir. Bazen insan depresyonu çok yoğun yaşarken kendine bakım vermekte bile zorlanabilir. Çünkü aslında çelişkili oluyor. Yani o kişi hayatta devam etmek istemiyor artık daha fazla. Onun için ona banyo yapmak, tırnaklarını kesmek çok anlamsız geliyor. Ve ne yazık ki bazen özellikle majör depresyon o kadar ince bir çizgi ki eğer insanlar bunu görmüyorsa, yani depresyonla mücadele eden insanın çevresindeki insanlar bunun farkında değilse, yardım etmeye gönüllü değilse, kabul etmiyorsa, kişi yardım almaya açık değilse durum gerçekten vahimleşip tehlikeli bir boyut alabilir. Aslında bir kişi eğer ya ben kendime zarar vermek istiyorum, yaşamak istemiyorum diyorsa bir yerde yardım da bekliyor olabilir. Biz şanslıyız ki eşim iyileşeceğine inanmasa bile tedavilere bizim için katıldı. İlaçlarını kullandığı terapilere gitti. İyileşeceğine inanmasa bile bu süreç onun iyileşmesine yardımcı oldu aslında. Mesela o Hatay'daki çocuğun ben yeteri kadar görüldüğünü, duyulduğunu sanmıyorum. Yoksa o vaziyete gelmezdi eminim. Toplumun birçok kesiminde hala mental sağlık sorunları yeteri kadar ciddiye alınmıyor, yeteri kadar görülmüyor. Bir insanın hayatını ne kadar etkileyebileceği göz ardı ediliyor. Ruh sağlığı hizmetlerine erişimi olmayan insanlara yeterli destek sağlanmıyor. Her şeyden önce yanınızda sizi seven insanların size destek olması gerekiyor. Çünkü bazen bir ilaç değil de sevgi iyileştirir insanı. Eşimin o dönem yaşamaya devam etmesinin sebebi sevildiğini görmesiydi.
Bir yerde. Zor bir dönemdi gerçekten. Bir noktada benim ailem, onun ailesi, hatta psikiyatristi bile hiç etik olmasa da onun için şey demeye başlamış. Kendini çok dinliyor, işte aslında hayata devam etse, işte bir şeyler yapsa böyle hissetmez gibi yorumlarda bulunuyorlardı. Ama zaten o hayata devam etmek istemiyor. Bunu anlamak, belki de kabul etmek zor. Çünkü bence bir noktada şöyle de bakılıyor. İşte o bir erkek, ayağa kalkması lazım, evine bakması lazım gibi gibi. Ama onun bir erkek olması, sorumluluklarının olması, onun da bir insan olduğu, duygularının olduğu, duygularının ona fazla gelebileceği gerçeğini değiştirmiyor ne yazık. Ben o dönem gerçekten çok emek verdim. Kendimden beklemediğim kadar büyük bir direnç ve sabır gösterdim. Bunları kendime övmek için söylemiyorum tabii ki. Ama bazen bir insanı ne kadar severseniz sevin, bu kadar emeğe, bu kadar çabaya karşılık görmemek insanı üzüyor. Bir yerde kırıyor aslında. Bir hayat kurmuşsunuz, hayalleriniz var, geleceğiniz hakkında düşünmek istiyorsunuz. Gençsiniz, bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama hayatınızda en sevdiğiniz insan, en yakınınızdaki insan, birlikte bir hayat kurduğunuz ve hayaller kurduğunuz insan artık yaşamak istemediğini söylüyor. Bir noktada ben merkezli bakıyorsunuz yani. Ya beni sevmiyor mu, benimle mutsuz da mı yaşamaya değer görmüyor benimle hayatı diyorsunuz kendi kendinize. Yani ben böyle hissetmiştim bir noktada. Ama konunun çoğu zaman sizinle ilgisi olmuyor. O kişi tamamen kendi içinde veriyor çünkü o savaşı. Onun için çevresindeki insanları mutsuz etmek, bunu görmek onu daha da büyük bir yükün altına sokuyor aslında. Benim eşim için böyleydi durum. Yani ben zaten insanlara üzüyorum, hiçbir faydam yok, hiçbir işe yaramıyorum deyip kendine zarar verme düşüncesi daha da katlanıyordu. Onun için ona her fırsatta benim için ne kadar değerli olduğunu, evlenirken verdiğimiz hastalıkta sağlıkta sözünün boşa olmadığını göstermeye, anlatmaya çalıştım. Psikoloğum o dönem bana sen de kendi duygularını yaşayacaksın. İyi olmazsan ona da yardım edemezsin. Ama kendi duygularının onun duygularının önüne geçmemesine çok özen göstermen lazım demişti. Yani ne sevincin ne üzüntün onunkini gölgede bırakmasın demişti. Bu dengeyi kurmak gerçekten çok zor. Ben çok zorlandım. Zaman zaman başarısız da oldum. Bazen böyle oturup ağlıyordum. Ama o dönemde bile <laughs> biraz duygulandırdı bu konu beni. Eşim o kadar hassas bir insan ki o dönemde bile kendini unutup bana destek veriyordu. Dediğim gibi ben zorlansam da bazen başaramasam da çoğu zaman kendi duygularımı dengelemeye özen gösterdim. Bu dönem bizim için çok uzun, zor, inişli çıkışlı bir dönemdi. Ama çok şükür şimdi iyi. Ama şu an iyi olması daha hiç depresyonun gelmeyeceği anlamına gelmiyor. Her zaman için risk olduğunu bilmem gerekiyor. Özellikle daha önce depresyon yaşamış biri için yaşamamış birine göre tekrarlama olasılığı her zaman daha yüksek. Ama en azından o da ben de bu süreçte hislerini daha iyi okumayı, daha iyi anlamayı, dinlemeyi öğrendi. O hala bazen kendini ihmal ediyor ama yapacak bir şey yok. Huylu huyundan vazgeçmiyor.
Bunları anlattım çünkü eminim çok fazla insan veya sevdikleri bu konularla mücadele ediyor. Süreci yönetmekte zorluk çekiyor, hatta bazen yönetemiyor. Lütfen eğer acı çekiyorsanız bunu sevdiklerinizle veya bir uzmanla paylaşmaktan çekinmeyin. Veya çevrenizde birinin acı çektiğini görüyorsanız lütfen ona daha samimi, daha içten, daha empatik, daha anlayışlı bir yerden yaklaşmaya çalışın. İyi hissetmemek, yardım istemek, yardım almak acizlik, zayıflık, güçsüzlük değildir. Aksine yardım istemek, ben iyi değilim diyebilmek daha güçlü yapar insanı. Çünkü bizler insanız, sosyal varlıklarız. Bazen tek ihtiyacımız sevildiğimizi hissetmek olabilir. Toplum olarak ne yazık ki duygularımızı, özellikle de güzel duygularımızı böyle coşkuyla yaşamaktan çekinen bir yanımız var. Sevdiğimizi söylemek, bunu göstermek özellikle bizden bir önceki nesil için sanki ayıp bir şeymiş gibi düşünülüyor. Ama sevmek, sevilmek dünyadaki en güzel, en masum duygular bence. Lütfen sevdiklerinize sık sık, zamansız bir şekilde seni seviyorum demekten, yanındayım demekten çekinmeyin. Bu konu üzerine daha çok konuşabileceğimiz bir konu ama videoyu böyle çok da uzatıp sıkıcı bir hale getirmek istemiyorum. Belki part iki gibi bir şey yapıp bu konunun üzerine daha fazla dururuz. Lütfen siz de bu konuda deneyimlerinizi, yorumlarınızı, varsa fikirlerinizi, eleştirilerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.